Herkese selamlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videomda Altay ile Bornova 1877 arasında oynanan karşılaşmadan bahsedeceğim. Altay Bornova'yı sürklase etti. Bu başlığındı. 3-0'lık skor tabii ki sürklase etti anlamına da gelir 3 fark. Bunun dışında Bornova 1877 sahada hiçbir varlık gösteremedi. Bu da tabii ki diğer bir sürklase etti dememin sebeplerinden biri. Altay oynadı. Bornova 1877 pek bir varlık gösteremedi sahada. Aslında maçın kısaca bir özeti yapılabilir nasıl geçtiğine dair. Tek cümleyle bile maçı anlatabilirsiniz. Altay çok koşan, çok savaşan, sert oynayan bir takım. Bornova 1877 buna karşılık veremedi ve Altay bu sayede farklı bir skorla sahadan galip ayrıldı. Altay biraz önce söylediğim gibi bir takım. Altay'da bir değişiklik vardı. Teknik direktör Yusuf Şimşek takımdan ayrıldı. Şuradan açayım hemen. Yerine Mehmet Can Karagöz geldi. Eskiden tanıdığım bir kişi, şu anda yani kariyerine baktığınızda hiçbir şey göremeyeceksiniz. Çünkü teknik direktörlük yapmış bir kişi değil. Henüz daha 25 yaşında, 20, 25 buçuk. Çok genç biri. Altay niye getirdi derseniz kendisini hemen öncesinde işitme engelliler milli takımının teknik direktörlüğünü yapıyordu. Daha öncesinde de Altay'da teknik eleman, yani teknik eleman derken elektrik falan değil tabii ki. Teknik yönetimde yer alıyordu. Kendisi de maçları izler, analiz eder, bunu teknik direktöre bildirirdi. Nerede eksiklikler var bunu gidermesi için. Yani bir bakıma teknik direktör yardımcılığı yapıyordu. Gerçi saha içerisinde pek değil, daha çok saha dışından kuş bakışı izlerdi maçları ki öyle daha iyi görünüyor. Çünkü yedek kulübesinden baktığınızda pek fazla net birçok şey göremiyorsunuz. Yukarıdan bakmanız lazım. Ben de hep maç izlerken yukarıdan izlemeyi tercih ediyorum. Aşağıdan uzak noktaları pek iyi göremeyebiliyorsunuz. Kendisi yani önceden Altay'da görev yapmış biri. Altay'ı çok iyi tanıyor. Bu sebepten dolayı da onu takımın başına getirdiler. İlk kez bir teknik direktörlük yapıyor. Ve ondan da zaten Alnının akıyla ayrıldı. Altay'da böyle bir değişiklik vardı. Bornova'daki değişiklik ise futbolculardaydı. Kış sezonu transfer döneminde bayağı oyuncularla takviye etti kadroyu. Zaten Aralık ayından itibaren teknik direktörün de değişmesiyle önceden değişmişti. Üst üste 5 maçta mağlup olmadan sahadan ayrılmıştı. 6. maçta Altay'a yenildi ve bu serisi sona ermiş oldu Bornova 1877'nin. Bu maçı hakkında söyleyeceklerim aslında söyledim. Altay sert oynadı, çok koştu, savaştı. Yeri geldi bir kişiye 3 kişi birden bastı, istekliydi. Ancak Bornova 1877'de pas yaparak rakip kaleye gitmeye çalıştı. Altay uzun toplarla gitmeye çalıştı. En kısa yoldan uzun top oyna. Özellikle soldan sağa, sağdan sola topları çok çevirdiler. İkinci yarıda Bornova 1877'nin de defansı birazcık açıklar vermeye başlayınca da Altay bundan çok iyi faydalandı. İkinci yarıda üst üste de 3 tane, üst üste demeyeyim, ikinci yarıda ikinci 45 dakikada 3 tane gol attı. Bornova 1877 pasla gideyim dedi. Pas kalitesi düşüktü. Çok pas hatası yaptı. Yeri geldi topu çok iyi kontrol etti oyuncular. Sonra o topu çekeyim derken ayaklarına dolattılar. Kaybettiler. Out'a çıkardılar. Taça çıkardılar. Böyle olunca Altay kalesine hücum etmekte çok zorlandı. Altay da hızlı hücumlarla, uzun toplarla Bornova kalesine çok geldi, çok gitti. Pozisyonlar buldu, değerlendiremedi. Ancak ikinci yarıdaki bulduğu pozisyonların bir kısmını değerlendirdi. O da 3'tü. Yani bu maç daha farklı skorla da bitebilirdi. Bornova 1877'nin akılda kalan bir tane pozisyonu vardı. O da ilginç bir pozisyondu aslında. Pozisyon olarak ilginç değil. Oluşum açısından ilginç. Çünkü 76. dakikada oyuna giren Mehmet Anıl Yörük daha ilk saniyelerde ileriye gitti. Pozisyon oldu. Top önünde kaldı. Altı pas çizgisinin birazcık gerisinde çapraz, hafif çapraz. Aslında yani direkt hizası da denebilir. Vuruşunu yaptı, üstten out'a attı. Yani o kadar yakın mesafeden o topu üstten out'a atmak. Yeni girdi, anlayabiliriz. Ayağı soğuk denebilir ama yine de öyle bir vuruş hiç hoş olmadı. Şimdi transfer yapan Bornova 1877, transfer yapamayan, puanı da silinecek. Bazıları silindi diyor. Ben şu anda silindi mi tam bilemiyorum.
Bakıyorum, evet, Altay 21-24 puan, 6 puanı silindi. 18 puana düştü Altay. Yani Altay'da küme düşmeme mücadelesi veriyor. Bundan sonra da silinme tehlikesi var Altay için. Bu puanlar silinince de elbette geriledi. Küme düşme hattı içerisine girdi. Şu anda yani olması gereken puanı 24. Ama 6 puanı silinince şu anda 18 puanda Bornova'yı yendikten sonra Bornova ile puanlarını eşitledi. Burada neyden bahsedebilirim? Taraftardan bahsedeyim. Tekrar maça geçelim. Bornova taraftarı bayağı maça ilgi göstermiş denebilir. Çünkü Bornova çok da fazla taraftarı yok. Yine deplasman da olsa maça gelmişler. Bayağı da bir coşkulu tezahüratlar yapıyordu ama kötü bir durum vardı. O da küfür. Şimdi takımlar sahaya çıkarken hakemler ve takımlar İstiklal Marşı'ndan önce pankartla çıkıyorlar ve orada küfüre karşı bir pankart açmış oluyorlar. Küfür istenmiyor statlarda. Pankarttan bu belirtiliyor ama hiçbir işe yaramıyor pankart. Boşu boşuna açılmış oluyor. Boşuna masraf. Bornovalılar Altay'a biraz küfür etti. Altaylılar Bornova'ya küfür etti. Karşılıklı bir küfürleşme de oldu. Maç başladı. Altay daha üstündü. Daha çok hücuma çıktı. Bornova 1877 bir türlü hücuma çıkmakta başarılı olamadı. Altay ilk yarı bulduğu pozisyonları değerlendiremedi. İkinci yarıda 3 tane gol attı. Bu maçta öne çıkaracağım isim Mehmet Nur Kaymaz'dı. Altay'ın sağ açık oyuncusu, sol ayaklı oyuncu. Ayaklarına çok hakim. Bir de çok hızlı, dinamik bir oyuncu. Birebirlerde rakiplerini çok rahat geçti ve bu sayede şutlar çekti. Golünü attı, goller attırdı. Oldukça başarılı bir performans ortaya koydu. Ceyhun Günselam'a da değinmek lazım. Çünkü sahanın en kariyerli oyuncusu. Geçmişinde Trabzonspor ve Galatasaray gibi takımlar var. Böyle bir takımda oynadı. Şu anda yani yıllardır Altay için mücadele ediyor. Bu 13. karşılaşmasıydı. İlk 11'de 11 maç oynadı. 38 yaşına geldi. Artık onun da verdiği bir ağırlık var. Zaten hızlı bir oyuncu değildi. Ağır bir oyuncuydu. Şimdi daha da ağırlaşmış durumda. Bir top atıldı. Defans arkasına sarktı. Rakip oyuncu, defans oyuncusu çok gerideydi. Koştu, yetişti. Ceyhun'a bir omuz koydu. Ceyhun yere düştü. Birinci hata, yani şimdi çok yavaş oyuncusunuz. Gidemezsiniz.
Eğer böyleyseniz orta sahada oynuyorsunuz, tekniksiniz, topu saklamayı ve yardım beklemeyi bileceksiniz. Bunu yapamadı. Bir, iki, ağırsınız ama sağlam olmanız lazım. Yere sağlam basmanız lazım. Topu iyi korumanız lazım. Bir de çok deneyimlisiniz. Bunu da yapamadı. Yere düştü ve topu kaybetti. Hakem oyunu devam ettirdi. Faul olduğuna hükmetmedi. Ceyhun yerine başka bir oyuncu olsaydı, o pası alsaydı doğrudan kaleye gitmiş, kaleciyle karşı karşıya kalmıştı. Artık tabii 38 yaşına gelmiş bir Ceyhun, zaten hızlı olmayan bir oyuncudan çok da fazla bir şey beklememek lazım. Altay'da hemen hemen bütün oyuncular hızlı ve çevik, istekli. Bir tek Ceyhun var orada takımda ağır kalan. Onun dışında 10 oyuncusu da kaleci bile hızlı diyebilirim. Şu sayfaları kapatayım. Bornova 1877'de bir bakıyorum Arda Furkan Appak yani çok güzel hareketler yapıyor. İyi oyuncu diyorum. Hemen notlarımı alayım. Sonra bir bakıyorsunuz top ayağına geliyor. Basit bir pas kaybı ya da top kontrol edemiyor. Rakibe kaptırıyor. Ve öyle olunca da Bornova 1877'den hiçbir oyuncuyu ön plana çıkaramadım. Zaten takım kötü olunca ön plana çıkacak oyuncu da biraz bulmak zor oluyor. Takım olarak çok kötüydü. Ve neticesinde de sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Notlarıma da bakacak olursam notlarım da bayağı uzundu. Şuradan açayım hemen. Teknik direktörü istifa etmişti Yusuf Şimşek. Bayağı da bir tepki almıştı böyle bırakıp gittiği için. Yanlış pas tercihlerini de eklemek gerekiyor. Yani sağ tarafta bindirme yapan oyuncu varken iki kişinin markajındaki oyuncuya pas atılmaya çalışıyor defans arkasına doğru. O top zor geçer. Geçse de oyuncu da zor alır. Yani bu tür pas hataları da Bornova'nın pozisyon bulmasını engelleyen etkenlerden biriydi. Altay'ın net kaçırdığı pozisyonlar da oldu. Kale içinden kafa vuruşu üstten out'a gittiği gibi. Sonra hangi goldü? Özgür'den bahsetmek gerekiyor. Onun bir tane vuruşu vardı. Çok güzel. Duran topların çoğunu Özgür kullanıyor. Özellikle sağ taraftaysa sol ayağıyla bir güzel vuruş yaptı. Orada Mehmet İslah hafif ilerideydi. Çok da ileride değildi ama yani o topun geçebileceği çok az bir bölüm vardı. Top kalecinin üzerinden yani aşırtıyordu az kalsın ama kaleci çok da çıkmamıştı. Altı pasın içindeydi. Buna rağmen Özgür çok güzel o topu vurdu. Kaleci geri adımlayarak uçtu. Topu kornere çeldi. Bunu yapmasa o top ağlarla buluşacaktı çok büyük ihtimalle.
Özgür de zaten takımı yönlendiren isim, takımın abisi diyebiliriz. Hatta ve yani öyle bir yaş farkı var ki kimisi 19, Özgür'ün yaşı kaçmış, hemen buradan bakalım, 38 yaşında, arada 19 yaş fark var. Yani 18 yaşında evlenseniz 19 yaşında çocuğunuz olur. Neredeyse baba bile denebilir Özgür için. Takımın abisi. Buna rağmen çok verimli, çok büyük katkılar veriyor takımına Özgür. Notları kaybettim, onu arıyorum. Altay uzun topları tercih ettiğini söylemiştim. Bornova'da tabii kaleyi bulan şutlar vardı ama onlar da etkisizdi. Genelde kalecinin üzerine gitti. Bu da zaten bahsedilecek pozisyonlar değildi. İkinci yarıda Bornova defansında sorunlar oluşmaya başladı. Özellikle mesela sağ taraftan Altay geliyor, bir orta yapıyor. Arka tarafta oyuncu bomboş. Bir tane Ceyhun Gülselam bomboştu, vurdu. Direğin dibinden out'a gitti. Kaleyi bulsa gol. Kornerde vardı bir tane, orta yapıldı. Özgür arkada bomboştu, kafa vuruşunu yaptı ama orada defans topu çıkardı. Tabii böyle artık gol geliyorum dercesine bir pozisyonlar yaşanıyordu ki 62. dakikada da Mehmet Nur Kaymaz'dan gol geldi. Altay öne geçti. Yani Bornova defansı adam adama oynayamadı. Bir de defansta bakıyorsunuz Altaylı oyuncularla Bornovalı oyuncuların sayısı eşit. Hatta Altaylı bazen daha fazla ceza alanı içerisinde bulunduğu oldu. Bakıyorum bakıyorum, başka da bir şey kalmamış bu konu hakkında, bu maç hakkında söyleyebileceğim. İlk 11 değerlerinde 330 bin euro Altay, 200 bin euro Bornova. Tabi Altaylı'nın deneyimli oyuncuları var. Özgür gibi, Ceyhun Gülselam gibi.
Bazı oyuncuları da 1. ligde oynadı Altay'ın, 2. ligde oynadı. Buralarda tabii ki fiyatlarını yükseltti. Bu sayede de ilk 11 değerinde Altay Bornova'nın oldukça üzerinde. Şimdi Altay genelde hızlı hücumu çıkan bir takım. Burada da hızlı hücuma çıktı. Bornova pas yapmaya çalıştı. Buna rağmen Altay toplam daha fazla oynadı. 54'e 46. Bu da Bornova'nın ne kadar kötü olduğunu gösteriyor. Fizik olarak ezilmişsiniz. Pastan gidelim diyorsunuz. Gidemiyorsunuz. Altay hızlı hücumdan gidiyor. Buna rağmen daha fazla toplan Altay oynuyor. Toplam şutta da 19-6 gibi çok büyük bir fark attı Altay. İsabetli şutta 9'a 3. Yani burada Bornova'nın kalecisi Mehmet İslah bayağı da bir iş yapmış oldu. Bayağı kurtarışı vardı bak. Onu unuttum. Çıkardığı toplar vardı. Tehlikeli toplar ama Altay kalecisi Galip Mendeş'e neredeyse hiç iş düşmedi. İsabetli şutta 9'a 3'tü Altay, bunu söylemiştim. Köşe vuruşunda da 9'a 1 gibi bir üstünlük sağladı Altay. Fauller 11-10, Altay daha fazla faul yaptı. 4'e 3 de Altay'ın daha fazla offside'ı var. Altay 18 puana yükseldi. 6 puanı silinen Altay. Bornova'nın avarajla üzerine çıktı. Bornova 18 puanda kaldı. Küme düşme hattı içerisinde Eskişehir Anadolu sportif faaliyetler var. 17 puanda. Karşıyaka'yı ağırlamıştı. 1-1 berabere kaldı. Küme düşme hattında ama Karşıyaka'nın belalısı bir takım. Sürekli Karşıyaka'yla aynı gruba düşüyor ve Karşıyaka'ya sürekli puanlar kaybettiriyor. Elenmesine neden oluyor. Playoff'larda böyle bir takım yani. Karşıyaka'ya ters gelen bir takım Karşıyaka'dan bir puan almayı başardı. İlk dakikalarına bir bakmıştım, böyle bir 15-20 dakika. Gol de olmuştu. Onu da izlemiştim. O maçta Eskişehir Anadolu bayağı bir iyi oynuyordu o dakikalarda. Sonra tabii ki kapatıp çıkmak zorunda kaldım Altay maçına gitmek için. Dedikten sonra artık bu konuda da anlatacak başka bir şeyim kalmadı. Herkese mutlu, sağlıklı, güzel günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.